Bütün halkımıza duyurulur. Bütün halkımıza duyurulur. Büyük bir seferberlik başladı. Haberiniz olsun. Büyük bir savaş başlıyor. Bu bildiğiniz savaşta ne top ne tüfek hiçbir şey işlemiyor. Bu savaş bütün insanlık adına yapılmış bir savaştı ve ne yazık ki sonunda kendi hükmünüzü kendi elinizle verdiniz. Olayı anlatayım. bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'in Tillo kasabasında dünya genelinde bütün cepheler teslim edildi. Tek bir cephe kaldı. O da bu ülkeydi. Türkiye. Yanlış duymadınız. Türkiye. Hatta inzivada zorlandığımda ateş geliyor. Rahmet kesiliyor. Feryadım arş-ı alayı titretiyor. Çığlıklarımdan Siirt Tillo bular bir metre havaya fırlıyor. O esnada bize en dar zamanda büyük bir Allah dostu olan Şeyh Müşerref Hazretleri sadece yardım ve destek verdi. O esnada şimdi her şey kontrolünü kaybedince herkes her şeyi biliyor. Herkes günahlarına kurban edecek bir yer arayacak. Siirt Tillo'ya dönüş yapacaklar. Devletin başındakiler, Recep Tayyip Erdoğan'ı, milletvekilleri, halk, millet hepsi oraya dönüş yapacak. Diyecekler açıklayın bakayım şu hakikati, bu gizlenen hakikati, bu ülkenin dünyanın kaderiyle oynanan oyun neydi? Vallahi dünya genelinde cepheler teslim edildiğinde tek bir cephe kaldı, o da bu ülkeydi. Bu adam, ben bütün Türk milletine, Kürdüne, Türk'üne, Lazına, Alevisine, Sünnisine hepsine kefilim Allah'ın izniyle. Dönecekler, bütün insanlığa, aslına, özüne dönecekler, bütün insanlığa hizmet edecekler diye hepimize kefil olan tek bir adam vardı, bu adam. Ve Melebeşiri'nin ana karnında dokuz aylık ölen çocuğuna Cenab-ı Allah'ın emriyle ben kefilim ana karnındaki çocuğa varıncaya kadar dedi ve Cenab-ı Allah can verdi. on beş gün önceden ismini kattı. Bunu bütün dünya alem biliyor. Tillo'ların hepsi biliyor. Diyecek bu sefer devletin başında siz manyak mısınız? Siz geri zekalı mısınız? Bu ülkeye ve dünyaya bizi bu zulme vesile kıldınız. Biz de zannettik dünyayı kurtarıyor, şudur budur. Hipnozun altındaydık. Bunlar onları suçlarken bu sefer bunlar onlara dönüyor. Kusura bakmayın. Bu adam bütün Türk milletine kefilim dediğinde biz mal, mülk, makam, mevki uğruna halktan, e, sözde hak, halktan hakikati gizledik. Bu adamı da aranıza kurban olarak attık, kötüledik. Peki siz mukaddes kitabımız Kur'an'ı okumadınız mı? Okudunuz. Hadis-i şerifleri bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Sünnet-i seniyesini bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Bu adamda görülen kerametler dünyada kimsede görüldü mü? Yok. Peki biz bunu kötülerken siz niye bize destek verdiniz?
Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da bu tür insanlara yaklaşılmayacağını, zarar verilmeyeceğini, hizmetlerin durdurulmayacağını bütün dünya alem biliyor. Cemaat, tarikatı, her cahili bile bilir. Biz bunu kötüledik. Ha, sizden hakikati gizledik. Ama bu insan her yerde Cenab-ı Allah'ın hikmet ilahisiyle zuhur eden hikmet ilahisinin karşısında siz gerçek Müslümanlar olsanız seti oluşturur, şu kablo bağlanır, bu güneş doğardı. yirmi dokuz yıl boyunca biz gizlemedik ki, biz sadece Tillo'yu gizledik. Ondan sonraki yerler hep size aitti. Nerede hepinizin pisliği çıktı, devlet, millet bizim yapamayacağımız her şeyi yaptınız. Haydi gelin işin içinden çıkın. Araştıracaklar. bin dokuz yüz doksan üçte gizlenen sır ve bu hakikati bilen halk kitlesi Cenab-ı Allah aşikar ediyor bütün insanlık yok olmasın diye. Yarın size tek bir soru sorulur. Siz insan değil miydiniz? Müslüman değil miydiniz? Hangi din mensuplarısınız? Hangi ırktan geldiniz? Dünya genelinde cepheler teslim ediyor. Bir tane insan kalıyor. Cepheyi teslim etmiyor ve bu ülke dünyanın en zengin ülkesi. Dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacak. Bu ülkedeki bütün ben kefilim diyor kendi ülkeme, kendi vatanıma, kendi devletime kefilim diyen adama her şey yaptınız. Zırrık deli yaptınız, rezil yaptınız, Mehdi yaptınız, kutup yaptınız. Bu adamda görülen kerametler hiç kimsede görülmedi. Bir gün ben hocayım demeye utandı. Ben hocayım diyemedi adam. Sizin gibi aşağılık alimlerin, hocaların karşısında ben hocayım demeye utandım. Ben tek bir imam tanırım. O da kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Onun önderliğinde biz size kefil olduk, set olduk ama siz de yapılabilecek her şeyi yapınca Cenab-ı Allah dayanmadı. Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı. Adınız gibi bilin. Hakikat ortaya yarın bir gün her şey kontrolünü kaybettiğinde Nemrut Firavunlar gibi hakkı haykıracaklar ama hiçbir değeri kıymeti yok ki. O kadar insanın vebaline karşılık siz gökyüzünden uçacaksınız, Cenab-ı Allah'ın azabını mı bulacaksınız? Cenab-ı Allah'ın bir ismi hak. Feryat ettim dedim yani hakikati ortaya çıkarın, değerinizi muhafaza edin ki gelen rahmet de bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte insanlık kurtulsun. Yam yam gibi adliyedeki soytarılar biliyor, emniyettekiler biliyor, vali biliyor, devlet biliyor, millet biliyor, bütün insanlığı yok ediyorsunuz. Kusura bakmayın. Bizim dinimiz insanlık adına gelmiş. Öncelikle devletin, milletin, vatanındır. Kefil oldum mu oldum. Neyin varsa verdim mi verdim. Ne yaptıysanız ağzımı açtım mı? Yok. En son bütün insanlığı bilerek yok etmeye kastedince feryat ettim. Aklınızı başınıza alın dedim. Kusura bakmayın, makam ve mevkinin zerre miktar bir değeri kıymeti yok. Olsaydı Nemrut Firavun ahmaklarını kurtarırdı. Sizi hiç kurtarmaz. Onlar bilmeyerek, siz bilerek yapıyorsunuz her şeyi.
Bunları paylaşıyorum. Kusura bakmayın. Yarın hepiniz hakikati tek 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 eşek gibi ağıracaksınız. Bu hakikati gizleyenler bildiğini kötüye kullanırlar. Ne demek oluyor ya, hangi bölgede Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle hikmet ilahisi zuhur ediyor? Kimin pisliği çıktı? Haydi devlet, millet, seferber oluyorsunuz. Siz kimsiniz ya? Tarih boyunca bu güneşi kimse batıramadı. Batıran kişi, e, batırmak isteyenler tarih boyunca battı ve ne yazık ki benim ülkemin bütünü batırmak istedi. Bir sır zaten yirmi dokuz yıl gizlenemez. Gizleniyorsa o ülkenin bütünü o suça ortak demek. Tarih boyunca zulüm yaptınız. Biz de neyimiz varsa verdik. Zaten tarih boyunca zulüm yapan insanlar zulmettiği insanlara muhtaç olur. Biz de karşılığında neyimiz varsa verdik ve öyle o kadar haddi aştınız ki bilerek bu sefer bütün insanlığı yok etmeye kastettiniz. E Cenab-ı Allah'ın bir ismi haktır. Yarın bu ülke çok ağır bela ve musibetlerle yok olmaya başlayınca herkes eşek gibi hakkı haykıracak ama hiçbir değeri kıymeti yok ki. Burası bile parçalanan canlar ya. Dört yıldan beri feryat ediyorum. Burada bile geliyorlar şucular bucular bunlara saldırıyor. Öldürmek istiyor. Emniyet parmak izini siliyor. Savcılık iyi kar ettik. Şucular bucular. İyi kar ettiniz. Başkalarının hayatını bitirin. Kendinize ve sevdiklerinize hayat mı verdiğini zannettiniz. Yarın çıkan olaylarda keşke ben bilmiyordum diyemezsiniz. Çünkü bilerek yaptınız.